Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu saçmanızı bugün Brawl Stars arkadaşlar. Ee, şu takım etkinliklerini alıp bunları açacağım. Karakter düşürmeye çalışacağız yani. Abi ben koltuğu aldım ama bakın rütbesini arttırmak üzereyim. Ben önce bir Nita ile abi ee, savaş topu oynuyorum. Yalım abi. Büyük kutum var bir tane. Karakter çıkacak mı çıkacak çıkmayacak mı bilmiyorum ama arkadaşlar yani emin evet evet kapattım. Arkadaşlar bilmiyorum yani çıkacak mı çıkmayacak mı ama ben çıkacak diye umuyorum. Neden arkadaşlar sorarsanız bu arada e, abi çünkü karakterlerimin birçoğu eksik yani. Abi o yüzden bana sorarsanız bence karakter çıkacak yani. Öyle de umuyorum. Ve <laughs> L B G. Aa! Lan hepimiz aynı kupadaymışız. Aa, dur. Ben işi, işi, işi aynıymış. Rütbe atladık hepimiz. Abi ee, ne kadar biraz yaklaş. Aa, takım tam onu açalım ve bir şey çıkmıyor. Tam da tahmin ettiğim gibi tak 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 bak şimdi dur. Abi ben Rosa'mı alayım. Bak Rosa böyle dövecek. Bak bak. Abi ben Rosa'yla da bir hesaplaşma oynayacağım. Ee, nerede? Tamam.
Rosa is my name,
Magis Magi. Kim? Jess. Jackie. Ay Jesse Jesse. Oğlum gerçekten mi? Ben bunu alırım lan. Oo! Güzel kaçışlar. Aha. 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 Kaçışı yok benim lan. Ben Rosa'yım. Bak şöyle. Tak tak tak. Aa, burayı toplamışlar. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Al. Allah. Abi. Of. Üçüncü olmuşuz diyor. Ay işte bu. Aa, rütbesini arttırmak üzereyim. Abi gir savaş topuna. Kısa menzilli adam seçmeyecektim ama neyse. Bak herkes de uzun menzilli adam ama. Aa. Bizim takımda da Mortis demişti. İkisinde de uzun menzillidir. Aha benim canım daha çok. Ve bit.
Ready for composting.
No. Tamam abi, atarım. No diyecek.
Ah, fungus. Pedal to the metal.
A. A. Hangi? Aa, Poco bak, bu Poco çok iyi ya, bu yıldız oyuncusu. Oha lan. Lan adam öyle bir daldı ki. Hareket efsaneydi ya.
Oh, bother.
En abi. Ya. No. De. Oha ya. Bizim takım.
Hello, hello, hello. We week, darling.
Tamam. Öldüğünden ne diyecek. Ama şimdi ölecek gibi de değilim yani. Gol. Ya hak ediyorum ama ben yıldız oyuncuyu hak ediyorum.
Me for the win.
Ve dokuz yapıyoruz. Ama ben oynayacağım.
Time to take care of the weeds.
Abi doksan. Kimle oynayasam? Hangi delikanlı gelir? Bu gönüllü oldu. Tamam arkadaşlar. Bu gönüllü olduğu için yani. Bu oynayacağım. Aslında bu yakından efsane vurduğu için o yüzden bunu aldım. Birinci olma karakterim bu benim yani. Ama şuraya girmeyeyim. Burası olduğu için değil yani. Şimdi hasar, hasar almak istemiyorum. Orada da kutu var ve benim ay, benim cephanem iyi do- hemen dolmuyor için abi. Şimdi sinsi. Sinsilik yapma lan. Burada bul var. Burada bul var, bul. Sinsilik yaptığını biliyordum abi. iki bin on altı vuruyor ya. iki bin yirmi. Oo. Ben bunun ultisini kullanmakta çok zorlanıyorum abi. Oha! Tekte alabileceğim bir adamsa ama gelsin lan. Yüreği varsa çıksın valla. Böyle oynanır abi. Pro pro. Abi. Abi tamam. Ve çıkmadı, biliyordum ha. Biliyordum abi çıkmayacağını.
Time to take care of the weeds.
Ve beş elmas. İşte bu abi. En azından yıldız şey kremleri.
Rosa's my name, botany's my game.
Ona en
Tempest Florale! Hello, hello, hello.
Rosa'yı aldım abi. Yine Rosa ile oynayacağım. Rosa çok Rosa'yı çok seviyorum ya.
Pedals to the metal!
Rosa'yı almışım ya. Abi keşke bu tik yerine El Primo'ya da başka bir karakter oluyordu. Oğlum, oğlum artık taslama. Allah tik. Allah orada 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 orada. Abi tik çok güçlü bence ya. Aha önünü kestim lan. Helal olsun. Allah.
Rosa's my name, botany's my game. Florale!
Gururluca atalarını gururlandıran. Vay, ben öldürdüm hepsini.
Beaten by a foxy botanist.
Aa, bing lan. Allah geliyorlar. Allah. Wow! Allah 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 Allah.
Leave me alone.
Abi bu tik çok güçlü ya. Çok iyi oynuyor. Ben tikle çok kötü oynuyordum. O o o o o o o o. Tik gitti vallahi, yıldızlarını aldılar. Helal olsun tik, vallahi çok iyi oynuyorsun. Abi dur. Bu yıldız kesin yanlış çıkacak. Ve tamam, ulti bastım. Allah. Oğlum bende çok yıldız var. Hayır. Yoksa Logan'ız. Ölü ya da diri aranıyor. Helal olsun lan Tik. Hayır ölme. Ölme. Çok güzel. Allah ben geri çeksem iyi olur. Hayır. Oh. Ve ben çıktım.
Botany for the win. Rosa's my name, botany's my game.
Abi ceza koyacağım kendime ama. Yani edemiyorum cezayı, uğraşayım abi. on dört elmasım var ya. Ya bakın Abi oyun biraz atla. Abi ben Tara istiyorum ha.
Sweet nectar!
Bir istiyorum. Bir tane. Abi mega kutu açmak istiyorum aslında ya. Hiçbir şeyim yok. Maddi taşırım bile yok abi. Neyse abi cezayı düşünüyorum şu an arkadaşlar. Ee, Rosa'nın dur abi. Eğer abi dur. Şuradan bakalım. kırk. kırk oluyor. Eğer Rosa'nın rütbesini artıramazsam ne yaparım? Artıramazsam abi en az canlı karakterim hangisi? Colt. Bilmem abi. E, Rosa'nın rütbesini on yapamazsam e, Rosa'yla bir daha oynamayacağım. Abi bu arada arkadaşlar oynarsam yorumlara yazın yani. Unutmuş olabilirim. Benim birinci olmam lazım. Bak. Birinci.
Time to take care of the weeds.
Çok korkuyorum valla. Korkuyorum valla ya. Birinci olamak mı baktım. Tamam yedi kişi kaldı. Biraz az. Abi hayır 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 gelme. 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 Gelme oğlum. Ya niye geldin? Allah için niye geldin lan? Beni rahatsız ettin abi. Ben buraya geleyim. Tam bana buradan vuramaz. Bana buradan vuramaz. Alakalı. Oo. Taret atıyor enayi.
Leave me alone.
Allah ben diyorum ben hepinize bay bay. Oğlum gelme ya. Gelme Allah için gelme. Allah için gelme.
You're having a laugh.
Hayır. Hayır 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 hayır. Hazır değilim oğlum. Tamam dört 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 dört. TikTok. Oha Poco. Poco şeyi öldürmüş lan. Aha hesaplaşma. Tamam hesaplaşmayı Nita'yla kaldık. Abi hesaplaşma şu anda iyi gidiyorum. Abi adam altı yük yapmış lan. Sıkıntılı oldu. Sık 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 sık.
Time to blossom.
Gel lan buraya gel. Korkak mısın değil misin lan? Ha ha hayt. Lan oğlum gel lan. Gel oğlum. Ayağına kafama attı ama ya. Şimdi ben seni gaza çekmez miyim oğlum? Git lan. Git iş, işine ya. Git işine Allah için ya. İşte beni öldürmek zaten. Benim canım dolsun öyle ben seni gebert. O senin ağzını burnunu kap kaplayacağım lan. Bu video çok uzun oldu lan. Hadi. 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 Hayır. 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 İşte bu. Abi. Kılpa. Oğlum kılpa lan. Kılpa. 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 Kılpayı. Oğlum kılpayı yendim lan. Neyse arkadaşlar geldik videonun sonuna. Umarım eğlenmişsiniz abi. Ben çok eğlendim. Çok mutluyum. Ve bay bay. Oh, on bin like gelsin. Arkadaşlar bu zafer için on bin like gelsin.